Merhabalar. Ee, çok dertli olduğum bir konu var maalesef. Hala da devam ediyor. Yazdım, internet siteme bir sürü yere yazdım ama maalesef buna hala çözüm olmadı. Belki bir video çekersem insanlar bu konuda biraz daha bilinçli davranır. Şimdi soru soruyorlar bana. Hasta diyor ki bacağımdan bir ameliyat geçirdim. Ee, bir yara izim var. Bacağımın dışında. Buna estetik olur mu? <laughs> Birisi başka bir mesaj atmış. Ee, işte yanağında yağ kisti vardı, alındı. İz kalır mı? Buna, buna nasıl bir estetik olur? Şimdi bakın buna verdiğim cevap şu. Şimdi önce kristal küreyi elime alıyorum. Kristal krem. Kristal küreye bakıyorum. Hokus pokus. Abrakadabra. <laughs> Hastanın yara izini göster bana. <laughs> Kristal küre dışında başka bir yolum yok. Çünkü bana hasta fotoğraf yollamamış. Şimdi bakın ne yapayım yani kristal küreye mi bakayım? Eve gidip rüyaya mı yatayım? Yoksa telepati falan mı geliştirmem gerekiyor bilemiyorum. Yani hasta fotoğraf göndermezse bana, yara izini görmezsem nasıl cevap verebilirim ki buna? İlla ki o mesaja benim fotoğraf gönderin diye cevap yazmam gerekiyor. İşler biraz daha uzuyor. Benim iş yüküm de artıyor. Zaten çok mesaj geliyor. Lütfen görsel bir şey soruyorsunuz bana. Bizim işimiz görsellikle. Biz dosya tutarken hasta fotoğrafı koyuyoruz dosyalarımıza. Hard disklerimize hasta resimlerini saklıyoruz. Dahiliyeci değiliz ki biz. Kan değerlerini gönder bana, röntgenini gönder, tanı koyayım. Böyle bir şey yok. Bizim işimiz görsellikle tamamen. Fotoğraf yollamazsanız cevap yazmam mümkün değil. İlla ki size fotoğraf yollayın diye mesaj atmam gerekiyor. Ya lütfen biraz düşünerek soru sorun. Birisi bana nasıl olup da fotoğraf yollamadan yanağımdaki iz düzelir mi diye soruyor acaba? Çok merak ediyorum. Nasıl bir mantık? Ya gerçekten bir kristal kürem var. Bundan göreceğimi falan mı düşünüyorsunuz? Lütfen, lütfen fotoğraf gönderin. Ee, yani tabii ki daha iyisi gelip muayene olmaktır. Ama bazen hasta ülke dışında oluyor, şehir dışında oluyor, başka bir şehirde oluyor. Tamam anlıyorum, bir fikir veririz. Ama aslında daha iyisi muayene olmaktır. Uzaktaysa hasta resim göndersin, bir fikir verir yazarım. Ama resim göndermemek, bunun ne anlamı var hiç anlamıyorum.
Vallahi tepem atıp birkaç hastaya yazdım. Bu gece rüyaya yatıyorum, uykumda görürsem size cevap veririm sabah dedim. Nasıl, ne yapılabilir? <laughs> Lütfen, lütfen çeşitli açılardan birkaç değişik fotoğraf gönderin. Mesela izin nerede olduğunu da anlayayım ben. Bazen de o kadar yakından çekiyorlar ki hiçbir şey anlaşılmıyor. Vücudun neresinde olduğu. Tam, tam yara izini çekmiş hasta, dibine girip. O zaman da bir cevap veremem. Çünkü o yara izinin vücudun hangi bölgesinde olduğu, çevresindeki sağlık dokunun yeterli olup olmadığı vesaire önemli bizim için. Yani bulunduğu bölge de önemli. Bazen de hasta <coughs> fotoğraf gönderin diyorum. Tatilde arkadaşlarıyla çekilmiş kumsalda beraber fotoğraflarını gönderiyor bana. <laughs> Yani hakikaten enteresan. Yani istediğimiz şey o yara izinin vücudun olduğu, hangi bölgede olduğunu gösteren, bana bir fikir verecek fotoğrafıdır. Tamam mı? Lütfen. Hakikaten iş gücümü yani rahat, rahat bir yüzde yirmi artırıyor bunlar. Gelen sorulara lüzumsuz cevaplar yazmam gerekiyor fotoğraf gönderin diye. Hasta bana plajda fotoğrafını gönderiyor. Yahu diyorum yara izini fotoğrafını istiyorum ben sizden vesaire. Yani bunu böyle yaparsanız çok e, uzuyor işler. E, fotoğraf, görsellikle ilgili fotoğraf istiyorum. Çünkü sorduğunuz şey görsel bir olay. Estetik olur mu? Ne kadar olur? Ne kadar faydası olur? E, lütfen diyorum. Teşekkürler. <clears throat> Hastalar için e, sağda solda internet sitelerinde yazdığım bir sürü uyarı var. Bunlardan da kısaca bahsedeyim istedim. E, Valla maalesef kimse pek okumuyor, açık söyleyeyim. E, okumaya üşenen bir milletiz. Belki videoda anlatırsam daha faydalı olur, daha çok dinleyen çıkar. E, arada bir burada bilgisayardan başlıklarına bakacağım. Kusura bakmayın. Çünkü bir sürü uyarım olmuş zamanında. Şimdi mesela birincisi, başvurduğunuz doktor gerçekten plastik cerrah mı? Maalesef bugün herkes plastik cerrah. Adam kulak burun boğaz uzmanı, falan kişi göz doktoru ama e, televizyona çıkıyor estetik cerrahi uzmanı diye. Saç ekim uzmanı diye. Bakın e, estetik konusunda eğitim alan tek branş plastik cerrahidir. E, ama bu konunun popüler olması sebebiyle herkes plastik cerrahiye sarmış durumda. Göz doktorları Globu, gözün globuyla ilgili tedavilerin eğitimini görüyorlar. Kataraktır, ne bileyim glokomdur. Ama piyasaya çıkınca hop göz kapağı estetiği yapmaya başlıyorlar. <laughs> E, kulak burun boğazcılar tamam, onlar bir yere kadar burun estetiğini yapıyorlar. Onlara bir şey diyemeyiz ama mesela çok alakasız şeyler oluyor. Genel cerrah liposuction yapıyor mesela. Yahu genel cerrahinin müfredatında yok böyle bir şey. Genel cerrahide eğitim alırken hiçbir klinikte liposuction yapıldığını göremezsiniz. Ama piyasaya çıkınca liposuction yapmaya başlıyor adam. Bu konu çok daha yurt dışında da dünyada da çok saçmalamış. Yani ben bir haber okumuştum. Kadın göğüs protezi koyduruyor, meme büyütme ameliyatı. Silikon protez koyduruyor. Kötü oluyor sonuç. Ha doktora gidiyor, şikayetçi oluyor, dava açıyor. Dava açtıktan sonra adamın aslında göz doktoru olduğu ortaya çıkıyor. Göz doktoru meme protezi koymuş. <laughs> Yani hakikaten saçmalamışlar. Şimdi mutlaka plastik cerrahinizin, eğer gittiğiniz kişinin plastik cerrah olduğuna inanıyorsanız bu konuyu iyice araştırın. Plastik cerrahi uzmanı mı yoksa başka bir branştan mı? Daha sonra dava açtıktan sonra öğrenirseniz yani bir faydası olmuyor size. Bunun Amerika'da, dünyada örnekleri var. Ben okudukça hayret ediyorum. Üstelik de Amerika'da mesela tazminatlar çok yüksek. Milyon dolarla tazminat ödüyor doktorlar problem yaşadıkları zaman. Ama bir göz doktoru meme protezi koyabiliyor. Çok acayip. Yani bunu baştan iyice araştırmanız lazım. Türkiye'de de oldu bu yakın zamanda. Bir bayan e, hemşire galiba, hemşireyi plastik cerrah zannedip liposuction yaptırdı. Yüzüne yağ enjeksiyonu yaptırdı. Ondan sonra ne oldu? Kötü oldu. Berbat bir sonuç alındı. Şikayetçi olunca öğrendi onun doktor olmadığını. Yani anlatabiliyor muyum? Bu konu çok önemli. Mutlaka cerrahınızın hangi branştan diploması var? Diploma çok önemli. Ee, memleketimizde diploma meseleleri bayağı bir saçmalamış durumda. E, mutlaka diplomasını adam akıllı araştırın. Eğitiminin ne üzerine olduğunu öğrenin. Öyle ameliyata karar verin. Bu konu çok önemli. Diğer bir konu, e, hastalar randevuya geç kalabiliyor. Tamam, olabilir ama geç kalı, kalacak durumdaysanız, İstanbul'un trafiği belli. Önce haber verin lütfen. Telefon açın, deyin ki ben biraz geç kalacağım, işte yoldayım, şuradayım falan bildirin. Yani bir gün bir olay yaşadım da o yüzden bunu anlatıyorum. Çünkü ben hasta randevusuna gelmedi. Ben de çıktım yani, son randevumdu. Aradan üç saat geçti, hasta beni aradı. Klinik kapanmış bu arada. <laughs> Saat akşam dokuz falan olmuş. Hasta beni arıyor, diyor ki ben kapınızdayım, klinik kapalı, kimse yok. Randevum vardı. Ne zaman vardı? üç saat önce. Ablacığım yani <laughs> ayıp ya. <laughs> Yani eğer gecikecek gibiyseniz, yoldaysanız, ne bileyim böyle bir şey varsa arayın. Bir telefon. Herkesin cebinde telefon var artık. Arayıp bildirin lütfen.
Bir de hastalar ameliyat geçiriyor bir yerde, İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da. Ameliyatıyla ilgili internet üzerinden ya da telefonla bana başvuruyor. <laughs> Liposuction geçirmiş. Liposuction yapın, yapılan yerlerinden sızıntı var diye. Ya kendi doktorunuza danışın diyorum. Aa diyor şey, kendi doktoruma ulaşamıyorum. Niye siz cevap vermiyorsunuz? Acaba diyor ameliyatı başkasına olduğum için mi kıskandığınız cevap vermiyorsunuz? <laughs> Allah Allah. Şimdi bakın, e, hastayı görmemişim. Hastayı görmemişim. Ameliyat öncesini de görmemişim. Ameliyatta ne yapıldığını bilmiyorum. E, ameliyattan sonra nasıl pansuman yapıldı, ne yapıldı onun hiçbir fikrim yok. Tamamen sekiz tane bilinmeyen var. Hasta diyor ki bana, vay ben başkasına ameliyat oldum, o yüzden mi cevap vermiyorsunuz bana? <laughs> Allah Allah. Ya lütfen akıllı olun. Ameliyat olacaksanız eğer ilk yapmanız gereken şey doktorunuzun cep telefonunu alın. Hastaya diyorum ki doktorunuzu niye aramıyorsunuz? Diyor ki bana kliniğini aradım, doktor bey cep telefonu kullanmıyormuş. Ya sen bu yalana inandın mı kardeşim? Cep telefonu Avrupa, dünyada, Avrupa'da en çok kullanılan ülkede yaşıyoruz. Herkesin cep telefonu var. Sokakta çöpçünün cep telefonu var ya. Yani e, doktorunuzun telefonu ilk yapmanız gereken şey, öğreneceksiniz. Ameliyattan sonra bir problem yaşarsanız arayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Hatta ameliyat olmuş bir hasta. Gecesi gündüzü olmaz. Problem yaşarsa anında araması lazım. Gece saat dört olsun beş olsun. Ameliyat olmuşsunuz siz. Doktorunuza ulaşabilmeniz lazım. Mutlaka telefonunu alın. Ondan sonra beni arayıp bir de bana şey yapmayın yani, çemkirmeyin böyle böyle. Ben başkasına ameliyat oldum da o yüzden mi? Ya ben seni görmemişim. Ameliyatını bilmiyorum. Ne, yap, ne yapmışlar, nasıl yapmışlar? Pansumanı bilmiyorum. Nasıl cevap vereyim buna ya? sekiz tane bilmeyen şey. Bu konularda başka bir cerraha danışmayın. Ameliyat geçirdiyseniz cevap verecek kişi kendi doktorunuzdur. Mutlaka telefonunu alın. Onun dışında ha <laughs> hastaların hep yaptığı bir şey. Hasta gelir, şikayetini söyler. Tedavisini deriz, bu ameliyatı yaparız. Bu şu kadara çıkar. Ee, randevusu alınır hastaneden. <clears throat> Tamam, ameliyat randevusunu da belirledik. Günü belli oldu filan. Ya o gün en son, en son ya da ameliyat günü sabahleyin hastanede, hocam şunu da yapsak mı? Şu da aradan çıksa. Şurada biraz yağ var, onu da alıverelim. Ya böyle yapmayın Allah aşkına. Çünkü hastanede ameliyat saati konuştuğumuz ameliyatta e, görev alınmış. Bizim peşimizden de başkaları girecek ameliyata. O süreyi uzatmak herkese ayıp olur. Yani Bütün hastanenin programını bozar. Onu bırakın, eklenen her ameliyat masraf demektir. Hastane her ameliyatın ekstra masrafını ister. Yani masraf bu beş dakikada aradan şunu da çıkaralım denecek bir olay değil. Ama hastalarda şöyle bir eğilim var. Zaten fiyat belirlendi ya. Hadi o fiyatın içine bunu da katı verelim olsun. Böyle olmuyor maalesef. Hastaneler hepsi için ayrı ayrı masraf alır. Anlatabiliyor muyum? Bunları en baştan doktorunuza konuşun. Onu da katalım, bu da bir aradan çıksın, beş dakikada şunu da yaparsınız. Böyle şeyler teklif dahi etmeyin. Rica ediyorum. Bakalım başka ne var? Aa, şimdi çok güzel bir konu. Şimdi bunu ben daha önce çok yaşadım. Buraya da yazdım web siteme. Estetik Cerrahi kitabı nokta com'da var. Şimdi bakın. Bazı hasta çok fevri davranıyor ve doktoruyla arasını bozuyor. Nedir bu? Mesela ben eskiden rinoplasti yaptığım dönemde birkaç hastayla olmuştu bu. Hastaya burun ameliyatı yapmışsın. Bir hafta sonra alçısını çıkarmışsın. Hasta üç hafta sonra geri geliyor mesela. Burnum hala şiş. Niye böyle? Ama ortalığı yıkıyor falan yani. Ya kardeşim, burun estetiğinin e, şişliği, ödemi belli bir sürede geçer. Bazı hastada üç ay, bazısında altı, bazısında bir senede tam oturur. Yani beklemek, sabretmek zorundasın. Ama hasta bazen ortalığı yıkıyor. Yani psikolojik sorunu mu var nedir bilmiyorum ama bazı hastalar yapıyor bunu. Ben, ben kapıyı çarpıp giden hasta biliyorum. Vay size dava açacağım falan deyip kapıyı çarpıp gitmiş. Aradan bir sene geçiyor. Bu hastalar başka bir ameliyat için geri geliyor. Diyor ki ben diyor zamanında sizi çok üzdüm doktor bey, özür dilerim diyor. İşte ben şu anda şunu ameliyatı düşünüyorum bilmem ne. Artık o doktorla hasta arasındaki ilişki kopmuş. Yani güven ilişkisi de kalmamış. Hasta da artık ben şöyle düşünüyorum, bu estetiğe uygun bir vaka değil diye düşünüyorum ve kabul etmiyorum bu vakaları. Böyle birkaç vakam oldu. Sağdan soldan da duyuyorum. Bakın doktorunuzla aranızı bozmayın. Doktorunuz size ileride her türlü şekilde yardım edecek kişidir. Sizin ameliyatınızı yapmış kişi çünkü. E, doktorla aranızı bozmak sizin zararınıza, başka bir şey değil. Sabırlı olmanız lazım. Hasta, doktor size sabırlı olun diyorsa sabırlı olun. Ortalığı yıkmakla hiçbir şey düzelmiyor. Yani bu hasta sayısı çok fazla değil ama ben üzülüyorum. Bir yıl sonra hasta geri geliyor bize. Tabii ki şişler inmiş oluyor, artık ameliyatın sonucu oturmuş oluyor vesaire. Ee, hasta diyor ki ben şu ameliyatı düşünüyorum falan. O zaman kabul etmiyorsunuz. Ben etmiyorum şahsen. Ee, o yüzden ne olursa olsun, ne olursa olsun demeyelim hatta. Bazı açık kapılar bırakalım. Ee, Doktorunuz aranızı bozmamaya çalışın. Bazen çok haklı şekilde hastalar haklı oluyor gerçekten. Yani doktor problem çıkarmış olabiliyor. Mesela bir gün birisi aramıştı beni. Liposuction'la ilgili bir şey sormuştu. Kadın liposuction olmuş. <clears throat> Doktoruna kontrole gitmiş. Doktoru yemek teklif etmiş. Kadın diyor ki taciz diyor resmen. Ya ben diyor reddettiğim zaman da diyor bir daha kontrole çağırmadı beni. Ya tamam, böyle şeyler oluyorsa gerçekten o zaman başka bir doktordan yardım isteyin. Ben o bayana demiştim ki en yakında başka bir plastik cerrahla görüşün. Yani sizin kontrolünüz, durumunuzu anlatın. Yapacak bir şey yok maalesef yani. Plastik cerrahlar içinde de var böyleleri. Ee, aman böyle bir durum, böyle buna benzer bir durum yoksa doktorunuz aranızdaki ilişkiyi böyle tek taraflı yıkıp atmayın yani. Sabırlı olun biraz. Bu ameliyatlar hemen birçoğu hemen sonuç verecek ameliyatlar değil. Sabırlı olmanız gerekiyor. Sonucu gördükten sonra dok- doktorunuza tekrar dönmeniz artık bir işe yaramaz. Yani ben kabul etmiyorum bu tarz hastaları. Ee, bence de başka arkadaşlar da kabul etmiyordur. İkinci ameliyat için. Bakalım başka ne var? <clears throat> Ah. Şimdi hastalar e-mail'de bize başvuruyordu eskiden. Şimdi daha çok WhatsApp oldu. Ee, site üzerinden mesajlar da geliyor. Yalnız bazen soruya soruyla cevap veriliyor. Hasta soru sormuş, ben cevabını yazmışım, başka bir şey sormuş. Onu cevaplamışım, başka bir şey. Şimdi bir tane hastam var. <laughs> Hastayla o kadar çok yazışmışız ki bir gün oturdum, kaç tane mail atmışız karşılıklı yazdım. Baktım, saydım. yüz otuz kez mailleşmişiz adamla. yüz otuz kez. Yani gelip muayene olsa çok daha mantıklı. <laughs> Yani bizim bu kadar vaktimiz yok. Yani hatta ben siteye bir ara şey yazmıştım. Yazdığım cevaplara teşekkür maili atmayın. Çünkü teşekkür maili attığınız zaman ben o maili okumam bile bir vakit kaybı oluyor. elli kişi teşekkür maili atsa elli tane maili aç kapa aç kapa yapmak vakit oluyor. Yani e, soru sorduğunuz zaman cevabınızı aldığınızda artık ondan sonrası ya yakındaki bir plastik cerraha gitmektir ya da arayıp randevu almaktır. Tekrar soru sormayın. Teşekkür maili de atmayın. <laughs> Mümkün olduğu kadar gereksiz mailleri azaltmaya çalışıyoruz ama bazı hasta resmen işi chat'e çeviriyor. Karşılıklı chat yapar gibi, ya yüz otuz kere mailleşmişiz artık daha ne yazayım sana? Muhtemelen aynı şeyi elli defa yazmışımdır. Yine sormuştur bana. Anlatabiliyor muyum? Mümkün olduğu kadar mail sayısını az tutmaya çalışıyoruz. Bizim vaktimiz biraz kısıtlı. Bu videoları çekmem niçin mesela? Bazı konular var. Herkese aynı şeyi yazıp yazıp durmaktan sıkıldım artık. Hastalar da e, Videoyu izlemeyi de seviyorlar. Dedim bari burada videolarda toplayayım bu konuları ki aynı konulardaki gelen sorular azalsın. Çünkü videoyu seyredeceklerdir büyük ihtimal. Çünkü video seyretmek daha hoş geliyor yazı okumaktan. Ee, bazı konulardaki gelen mesajlar azalacaktır. Cevapları çünkü bu videolarda var. Vallahi mesaj sayısı azalsın diye çekiyorum videoları. <clears throat> Evet. Bir problem de şu milimetrik hesap meselesi. <laughs> Hastalar bazen milimetrik e, simetri istiyor. Yani e, öyle milimetrik şeyler düşünüyorlar ki hani hasta aynaya baktığında cetvel koyup ölçüyor bazen milimetrik. Kulaklar aynı mı? Kaşlar aynı mı? Ya böyle bir şey bu, bu saçmalık. E, sokakta siz hiç kimseyi bu şekilde değerlendiriyor musunuz? Mümkün değil. Bir gün genç bir çocuk geldi bana. Kepçe kulağım diyor. Baktım ne, neresi kepçe dedim ve bir kulağım daha açık. Yok dedim yani bu, bunu kimse görmez yani fark etmez. O kadar hafif bir fark var ki. Çocuğu gönderdim. Kepçe kulaklık yok size dedim ya. Asimetri de ya fark edilecek gibi bir şey değil. Sonra bir kere daha geldi bu. Yine aynı şikayet. Ya benim bir kulağım kepçe deyip duruyor. <laughs> Kardeşim yani aynaya baktığın zaman böyle tam karşıdan bakıp iki tarafı eşit değerlendirirsen tabii ki biraz asimetri görürsün. Herkes de var bu kadar asimetri. Ama kulağını şimdi sokakta kim görse seni kepçe kulak demez. Ben ameliyat öncesi sonrası fotoğraf çeksem aradaki farkı değerlendirmek için böyle milimetrik cetvel koyup ölçmemiz lazım. <clears throat> Gönderdim çocuğu bir kere daha. Üçüncü kez babasıyla geldi. İlla ki benim kulağım bir kepçe, ben ameliyat olmak istiyorum diyor. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Sen dedim üç defadır geliyorsun. Bak bu üçüncü gelişin. Sen dedim bendeki kulaklardaki asimetriyi gördün mü? Fark ettin mi? Tam karşıdan durdum. Kulakları açtım. Bakın benim bir kulağım sağ tarafım biraz daha açıktır. Üç seferdir gelip gidiyorsun. Üstelik ben benim kulaklarımdaki asimetri çocukunkinden çok daha fazla. Hiç farkına bile varmamış. Yani demek istediğimi anlıyor musun dedim yani. Sen gelip gidiyorsun, gelip gidiyorsun. Üstelik de kulakta asimetriden bahsediyorsun. Bendeki asimetri senden daha fazla ama dikkatini bile çekmemiş. Yani bu kadar böyle milimetrik hesap peşinde koşmanın anlamı yok yani. Zaten ameliyatta da o kadar milimetrik bir düzeltme yapmak çok zor.
Biz gözle görülür deformasyonları düzeltiyoruz. Yani kepçe kulak dediğin zaman kulaklar böyle açık olursa düzeltilir. Şimdi çocuğa anlattım olayı. Dedim kulaklarımı gösterdim. Bak dedim asıl benimkinin bir tanesi açık. Babası zaten onaylıyor. Kafaya takmış bu diye, yani sorunlu bir şey değil. Yani bu, bu gibi ufak tefek böyle milimetrik kimsenin fark etmeyeceği deformasyonları düzeltmek peşinde koşmayın. Zaten dünyada hiç kimse bu kadar simetrik değildir. Yani bu tarz ameliyatlardan sonra kepçe kulak olsun, yüz germe, işte iki çift taraflı ameliyatlarda hafif asimetriler olabilir. Önemli olan ne? Dikkat çekmesin. Dikkat çekmesin derken milimetrik böyle aynada tam karşıdan bakıp ölçerek ölçerek değil yani. Gözle görülür derecede bir fark olmasın. Anlatabiliyor muyum? Valla bu kadar ince ayar peşinde koşan hastalar zaten direktman mutsuz olacak kişiler. Çünkü onların aradıkları kadar simetriyi dünyada hiç kimse yapamaz. Ameliyatlarda bu kadar ince ayar peşinde koşmuyoruz. Yıl iki bin on yedi. iki bin on yedideyiz. Herkesin cep telefonu var. Ee, ama hala ödemeli arama varmış, biliyor musunuz? <laughs> Ödemeli aramanın var olduğunu ben hastalar sayesinde öğreniyorum, sağ olsunlar. Hasta bir şey soracak, beni ödemeli arıyor ya. Mesaj çıkıyor, ödemeli aramanız var, kabul ediyor musunuz diye. Ya Allah aşkına bir şey soracaksanız bari WhatsApp'la falan yollayın ya da e-mail atın yani bedava. <laughs> Beni niye ödemeli arıyorsunuz, bunu anlamıyorum yani. İnsaf. Ödemeli aramaları kabul etmiyorum, bunu da söylemiş olayım burada. Var mı şöyle bir şey ya? Hala ödemeli arama sistemi çalışıyor. Bir konuda şu para meselesi. Şimdi gerçekten hiç hoş olmayan bir konu. <clears throat> Madem ameliyat oluyorsunuz, bunun bir masrafı var. Cerrahın alacağı bir para var, hastane masrafı var, malzeme kullanacaksa onun masrafı var. Bunun vergisi, K D V'si bilmem nesi var. Şimdi maalesef biz paradan bahsedince çok pahalı geliyor herkese. Her şey pahalı geliyor. Ne dersek diyelim. Ha, hasta ilk geldiğinde her şeyi ister. Para mühim değil. Para mühim değildir ama iş para noktasına gelince ameliyat konuşulur, muayene yapılır, ameliyata karar verilir falan. Para meselesine gelince de vay çok pahalı olur. Şimdi bazı hasta e, sonradan ödeyebilir miyiz? Yok taksit yapılabilir mi? Bilmem ne diyor. Yani Para meselesini hiç konuşmamak lazım. Bu ameliyatın maliyeti şudur dendiği zaman o maliyeti karşılayabiliyorsanız ameliyatınızı olun. Karşılayamıyorsanız şu an olamayacağım deyin ya da başka bir zaman geleceğim deyin. Ama maalesef <clears throat> hastalar şöyle bile diyor yani, vay ne para göz adam falan. <laughs> Yani şimdi her şeyin bir maliyeti var. Siz marketten alışveriş yaptığınızda e, fatura çıktığında vay çok pahalı falan diyor musunuz yani? <laughs> E, ameliyatları tabii ki çok pahalıya yapanlar var. Daha ucuza yapanlar var. Ama yani e, bunu siz belirleyeceksiniz. E, pahalı yapan kişiye paranız yetmiyorsa orta ücrete yapan kişiye yaptıracaksınız. Onu bilemeyiz ama bu işler maalesef parayla oluyor.